Hazreti Peygamber'e vahiy geldiği zaman yüzünün etrafında arı uğultusuna benzer sesler işitilirdi. Bir gün kendisine o vahiy hali geldi. Bir süre bekledik. Kıbleye dönüp ellerini kaldırdı ve şöyle dua etti. Allah'ım bize olan hayrını bollaştır, azaltma. Bize ikram et, zelil kılma. Bize ihsan et, mahrum eyleme. Bizi memnun et ve bizden razı ol. Daha sonra Hazreti Peygamber, bana 10 ayet indirildi. Kim onların gereğini yaparsa cennete girer buyurdu. Ve ardından Mü'minun suresinin ilk 10 ayetini okudu. Allah Teala vaat ettiği zaman bundan asla caymaz. Vaat edilen bu kurtuluş iman edenler için hem dünyada hem de ahirette gerçekleşecektir. Allah Teala mutlak kurtuluşa erenleri şöyle tanımlamaktadır. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Onlar zekatlarını verirler. Onlar ırzlarını korurlar. Kim bunun ötesine geçmek isterse işte onlar haddi aşanlardır. Öyle müminler ki onlar emanetlerine ve vaatlerine riayet ederler. Onlar namazlarına devam ederler. İşte bu özellikleri taşıyanlar Rablerinin yüce terbiyesinden nasiplerini almışlardır. İnsan Kur'an ahlakıyla ahlaklandığı zaman dünya ve içindekiler gözünde küçülür, her şeyin iç gerçeklerine nüfuz etmeye başlar. Bütün kötülüklerden temizlenir, her türlü boş şeyden uzaklaşarak sürekli uğraşması gereken akidevi mükellefiyetlerinin bilincinde olarak yaşar. İşte böyle olanlar müminler toplumunu oluştururlar. Allah Teala da bütün iyilikleri onlara bağışlar. İnsan aklının hayal etmekten bile aciz olduğu mükemmeliyetteki ahiret nimetlerini de onlar için hazırlamıştır. İşte Firdevs cennetine varis olacak olanlar onlardır. Onlar orada ebediyen kalacaklardır.